Google'da altcoin'ler teriminin aranma oranları son zamanların en düşük seviyelerine geriledi. Bu küçük yatırımcının tekrardan piyasaya küstüğünün ve ilgilenmediğinin bir göstergesi arkadaşlar. Tarih boyunca bu defalarca yaşanmadı mı? Evet, yaşandı. Peki sonrasında neler oldu? Bundan ve çok daha fazlasından bahsedeceğim önemli bir video olacak arkadaşlar ve sizler için gerçek bir fırsat mevcut bu videoda. Gerçek bir fırsattan bahsediyorum, evet. Ve sizlere bir tarih vereceğim. Yükselişin ne zaman başlayacağını düşündüğüme dair. Bunların hiçbirini kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda sizlerden tek ricam içeriye geçmeden önce videoyu beğenmeniz. Hepsi bu. Hazırsanız gelin direkt olarak başlayalım. Burada gördüğünüz üzere son bir yılda altcoin'ler kelimesinin Google'da aranma oranı oldukça düşük bir seviyeye gerilemiş durumda arkadaşlar. En son uzun bir süre önce bu seviyelerde seyrediyordu ve bu seviyelerde ne zaman seyrettiyse kısa bir süre sonra piyasada bir haber veya bir altcoin yükselişi veya bir E T F gelişmesi piyasaya tekrardan küçük yatırımcıyı çekmeyi başardı arkadaşlar. Bakalım bu defa yine aynısı yaşanacak mı? Şimdi sizlerin de tecrübe ettiği üzere, bildiği üzere bu döngüde altcoin'ler Bitcoin'in yükselişleri sırasında Bitcoin'e kıyasla büyük ölçüde kötü performans sergiledi dostlar. Burada kısaca göz atalım. Burada gördüğünüz mavi dalgalar Bitcoin piyasa değeri arkadaşlar. Siyah kısım ise altcoin'lerin toplam piyasa değeri. Daha öncesinde altcoin'ler Bitcoin'e daha yakın hareket ederken piyasa değeri bakımından ve yükseliş performansı bakımından iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren bu makasın açıldığını, özellikle son haftalarda, son aylarda bu makasın oldukça açıldığını burada görüyoruz arkadaşlar. Yani Bitcoin tabiri caizse kendi başına yükselişlerine devam ediyor. Altcoin'ler Bitcoin'in performansına nazaran oldukça kötü bir performans sergiliyor bir süredir arkadaşlar. Kafalardaki soru ise şu. Büyük bir altcoin rallisi hala gelecek mi? Bu soruyu bir grafik üstünden cevaplamaya çalışalım. Burada gördüğünüz grafik Others, yani en büyük on coin dışındaki diğer altcoin'lerden bahsediyoruz. Kısaca altcoin'ler diyelim. Altcoin'lerin Ethereum karşısındaki grafiği arkadaşlar. Ancak burada şu an konuşacağımız altcoin'lerin Ethereum karşısındaki R S I değerleri, yani güç değerleri. Karışık geldiyse çok basite indirgeyip açıklıyorum. Altcoin'lerin Ethereum karşısında ne kadar güçlü, ne kadar güçsüz olduğunu gösteren bir grafik arkadaşlar. Tarih boyunca altcoin'ler Yalnızca üç kez Ethereum karşısında bu kadar geriye çekilmişti. Güç anlamında bu kadar zayıflamıştı. An itibariyle dördüncüsünün içindeyiz arkadaşlar. Tüm tarihten bahsediyorum, kripto tarihinden. Peki bu önceki üç büyük zayıflamanın ardından altcoin'ler ne yapmıştı? Gördüğünüz üzere çok ciddi bir şekilde Ethereum karşısında ve Bitcoin karşısında güçlü bir ivmeyle güç kazanmıştı ve yükselişler yapmıştı arkadaşlar. An itibariyle dördüncü kez tarih boyunca bu kadar düşük seviyelere çekilmiş durumda Ethereum karşısında altcoin'ler. Bakalım tarihte üç kez yaşanan olay dördüncü kez yaşanacak mı? Yakın zamanda altcoin'ler tekrardan herkesi şaşırtan dev yükselişler yapacak mı? Bekleyip göreceğiz. Bununla ilgili benim bir teorim var ve bunu destekler nitelikte bazı haberler mevcut arkadaşlar. Birçok kişinin bahsetmediği haberler. Bunlara da kısa bir süre içinde değineceğiz. Şimdi hatırlayalım. Dün TÜFE yani tüketici fiyat endeksini bekliyorduk arkadaşlar. Beklentiler üç nokta bir yani yüzde üç nokta bir yönündeydi. Ancak gelen veri yüzde üç geldi arkadaşlar. Bu veri ne kadar düşük gelirse o kadar iyi. Özellikle beklentilerin altında gelirse çok çok daha iyi. Nitekim dün bu konu özelinde güzel bir haber aldı piyasalar. Gelecek hafta bu veriler, e, özür diliyorum, gelecek ay bu veriler hiç yayınlanmayacak arkadaşlar. Yani altcoin'lerin önündeki engellerden biri daha kalkmış gibi görünüyor. Ancak şimdi beni çok iyi dinleyin. Eğer ki moraliniz bozuksa, eğer ki elinizde altcoin'ler varsa, piyasanın bu sıkıcılığından yorulduysanız piyasada birkaç gün içinde her şey değişebilir. Hatta yetmiş iki saat içinde değişebilir desem. Gelin ne demek istediğimden kısaca bahsedeyim. Şimdi bir, uzun süredir beklediğimiz verilerden biri TÜFE'ydi. TÜFE beklentilerin üstünde geldi. Buna bonus diyelim. Çok daha önemli üç tane haber var arkadaşlar. Daha doğrusu üç adet beklentimiz var piyasadan. bir. dört gün sonra F E D yüzde doksan sekiz ihtimalle yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapmış olacak. Bu bir. Piyasalar şu an bunu bekliyor. iki. J P Morgan'ın beklentilerine göre önümüzdeki hafta yani dört gün sonra F E D sıkı para politikasını tamamıyla terk ettiğini duyuracak. Bakın bu doğrulanmış bir haber değil. Ancak eğer ki gerçekleşirse yer yerinden oynar. Bu iki. Ve üçüncüsü, F E D faiz indirimi kararının hemen ertesi günü ne hikmetse Trump'la Çin Başkanı Xi gümrük tarifeleri konusunda görüşecek ve bir anlaşma yoluna gitmeye çalışacaklar arkadaşlar. Ben yüzde doksan ihtimalle o görüşmeden bir anlaşma çıkacağına inanıyorum. Bu da üç.
Yani dün beklenen veri pozitif geldi. dört gün sonra FED faiz indirimi yapacak. beş gün sonra yani ayın otuzunda da çok büyük ihtimalle Çin ve Amerika arasında bir e, gümrük anlaşması yapılmış olacak arkadaşlar. Hemen ertesi günü ise aylık kapanış. Söylemeye çalıştığım şu. beş gün sonra altcoin'lerin önündeki engellerin neredeyse tamamı kalkmış olabilir ve piyasa şu an göründüğünden çok daha farklı görünüyor olabilir arkadaşlar. Gelin yetmiş iki saat muhabbetine geçelim. Benim beklentim şu yönde. Piyasalar yükselmek için aylık kapanışı beklemeyecektir. beş gün sonra gerçekleşecek olan Trump-Xi görüşmesini de beklemeyecektir. Çünkü birileri o görüşmenin sonucunu biliyor olacaktır. Aynı şekilde dört gün sonraki FED toplantısının faiz indirimi kararını da beklemeyecektir. Ben şunu söylüyorum. Piyasalar FED toplantısından e, bir gün, iki gün önce fiyatlamaya başlayacak. Gelin bir gün önce diyelim, yani salı günü. Salı gününe yaklaşık üç gün var arkadaşlar. Ben yetmiş iki saat sonra, yani üç gün sonra piyasaların artık güzel yükselişlere başlayabileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir tabi. Bunlar tamamen spekülasyon, garantisi yok. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi piyasada büyük bir haber, hatta fırsata dönüşebilecek bir haber daha var. Ancak asıl fırsattan bundan sonra bahsedeceğim. Şimdi Polymarket, aranızda bilenler vardır. Dünyanın en büyük tahmin piyasası arkadaşlar, öngörü piyasası. Polymarket'in C M O'su Poly token'ının ve airdrop'unun geleceğini Matthew'la yaptığı canlı yayında, röportajda doğruladı arkadaşlar. Yani kesinlikle bu token piyasaya sürülecek ve kesinlikle bir airdrop Polymarket tarafından yatırımcılara verilecek arkadaşlar. Tabii ki herkese değil, bunun bazı koşulları olacak. Ee, şundan da kısaca bahsedeyim. Polymarket token'ının on milyarlarca dolar piyasa değerine ulaşması öngörülüyor arkadaşlar. Yani piyasanın en büyük tokenlarından biri olabilir. Olursa şaşırmayın. Bu da bir airdrop vermeleri durumunda o airdrop'tan kazanılacak olan paranın ciddi anlamda büyük olabileceğinin, e, bir göstergesi arkadaşlar. Daha önce bildiğiniz üzere, e, birçok Layer bir Polymarket tabii ki bir Layer bir değil ancak e, Layer bir'lardan örnek olarak konuşuyorum. Yatırımcılarına veya token piyasaya sürülmeden önce airdrop kovalayanlara yeri geldi on binlerce dolar değerinde token veya coin verdi arkadaşlar. Polymarket de bu fırsatlardan biri olabilir. Bunu ben sizler için yakından takip ediyor olacağım ve anlık olarak gelişmeleri, Polymarket'la ilgili gelişmeleri ve buna benzer fırsatları Telegram grubum üstünden sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Tabii ki videolarda da bahsedeceğim. Ancak videolarda yazıyla yazamadığım için Telegram'da çok daha hızlı, çok daha pratik paylaşımlar yapabiliyorum. E, tamamıyla ücretsiz Telegram grubuma katılmak isteyenler varsa bu videonun açıklama kısmından katılabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Ancak videolarımda da tabii ki bahsetmeye devam edeceğim arkadaşlar. E, bununla ilgili gelişmelerden ve bunun dışında daha farklı fırsatlardan. Şimdi eğer ki soruyorsanız bana piyasanın böyle sıkıcı olduğu dönemlerde veya kan ağladığı dönemlerde nasıl para kazanıyorsun veya ne tarz fırsatlar kovalıyorsun diye, gelin size bunların en büyüğünü, şu aralar yaptığım en büyüğünü e, göstereyim kısaca. Herkesin anlayacağı şekilde açıklayacağım. Hiç endişelenmeyin. Bildiğiniz üzere yapay zeka geçtiğimiz yıllarda çok çok gelişti. Bizden çok daha akıllılar, duygusal değiller ve trade konusuna gelirsek bizden birçoğu çok çok daha başarılı arkadaşlar. Neyden bahsediyorum? Uzun süredir kullandığım ve çok çok iyi kazançlar elde ettiğim bir kripto alsat botundan bahsediyorum. Şimdi size sonuçlarını da direkt olarak kendi aldığım sonuçları da göstereceğim. Bu size kesinlikle karışık gelmesin. Kullanması inanılmaz kolay. Benim an itibariyle kullandığım O K B U S D T botu arkadaşlar. Çünkü diğer birçok botu test ettim. Ancak test ettiğim botlar arasında açık ara farkla en iyi getiriyi sağlayan, en iyi kazancı sağlayan bu bot arkadaşlar. İstediğiniz zaman sadece karınızı veya istediğiniz zaman tüm paranızı da çekebilmeniz çok çok büyük bir avantaj. Test edilen yıllık getiri oranı yüzde iki bin sekiz yüz kırk yedi. Bakın bu ne demek oluyor? Gelin kısaca göz atalım. iki bin sekiz yüz kırk yedi yıllık kazanç. Bunu on ikiye bölelim. Test edilen rakam, kanıtlanmış rakam üstünden konuşuyoruz. Aylık yüzde iki yüz otuz yedilik bir kardan bahsediyoruz. Bu bot siz hiçbir şey yapmanızı gerektirmeden siz parayı veriyorsunuz. Sizin için trade'ler alıyor. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Düşükten alıyor, yüksekten satıyor. Ve piyasanın berbat olduğu dönemlerde bile çok güzel karlar getirdi ve getirdi, getirmeye devam ediyor. E, bu yüzde iki yüz otuz yedilik kar bir ayda ne demek diye soruyorsanız eğer, bin dolar. Bu sadece bir örnek, farazi konuşuyorum. bin dolar para yatıran birinin, bakın bu yatırılan para, bu da aylık kar. iki bin üç yüz yetmiş dolar kar yapması durumunda ayın başında bin dolar yatırmış birisi ayın sonunda bu botla üç bin üç yüz yetmiş dolar çekmiş olabiliyor arkadaşlar. Bu rakamlar gerçekten olağanüstü. Bakın birçok iyi trader bile bu kar oranlarını yakalayamıyor. Gelin sizlere direkt, hatta benim bu botta çok daha büyük bir pozisyonum var. Ancak sırf sizlere gösterebilmek için iki gün önce yepyeni bir pozisyon açtım. Bakın iki yüz dolarlık bir pozisyon açtım bu botta. Hatta kanıtını da şu şekilde göstereyim size. Runtime iki gün on yedi saat. Yani iki gün önce oluşturulmuş bu bota iki yüz dolar kadar para verdim arkadaşlar. Sadece iki günde altı nokta on sekiz dolar kar yapmış durumda. Ee, sadece bugün hatta beş dolara yakın bir kar yapmış durumda. Ve bu karı, hatta tüm parayı da dilediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Bu bence gerçekten kaçırılmaması gereken fırsatlardan biri. Eğer ki bu bottan faydalanmak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmından direkt olarak O K X kayıt yerden kayıt, kayıt yazan yerden kayıt olup bu botu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bu botu bulurum da diyorsanız O K X'in ana sayfasında olduğunuzu varsayalım. Trade yazan yerden Trading Bots'a tıklıyorsunuz. Hepsi bu. Aşağı iniyorsunuz. Burada O K B U S D T botunu buluyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Ne kadar para vermek istiyorsanız bu bota veriyorsunuz. E, an itibariyle en az yüz elli dolar civarında. Buraya tutarı girip create yazıyor, yapıyorsunuz. Anında bot sizin için işlemler almaya başlıyor ve sizin için pasif bir getiri sağlıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtmiş olduk. Şimdi bir son dakika haberi. Ripple'ın C E O'su Brad Garlinghouse, hepinize şunu hatırlatıyorum ki X R P Ripple'ın yaptığı her şeyin merkezinde yer alıyor dedi arkadaşlar ve kesin olun dedi, bu konuda şüpheniz olmasın dedi. Ee, X R P tutanlar için, e, biraz böyle, e, umutları yeşertecek bir haber diyebiliriz. Çünkü bir süredir X R P tarafında pek hareketlilik görmüyorduk. Ancak belki de, e, Garlinghouse bazı geliştirmeler planlıyor. Kim bilir, çünkü projenin hala, daha doğrusu Ripple'ın hala merkezinin X R P olduğunu belirttiyse bunun da bir sebebi olmalı diye düşünüyoruz. Önümüzdeki günler, haftalar, aylar X R P özelinde ne gösterecek bize bakalım. Gelin kısaca Piyasadaki yatırımcıları tarafından hala en yüksek pozitif desteği alan on adet altcoin'e bakalım arkadaşlar. Piyasanın koşulları ne olursa olsun belli ki bu projeleri tutanlar, yani bu projelerin coinlerini, tokenlarını tutanlar hala oldukça projenin geleceğine dair ümitli arkadaşlar. Ee, bakalım bu projeler neler? İşte burada e, Murad'ın meme coin'i S P X altmış dokuz çift sıfır var. İşte BitTensor gibi coinler var. Virtuals bu arada son yirmi dört saatte çok güzel bir yükseliş yakaladı. Yakalayanları tebrikler. yüzde otuz beş kadar son yirmi dört saatte yükselmiş durumda. İşte bunların arasında Kaspa var. Kaspa'dan da dün bahsetmiştik. E, ne demiştik? Grafiğinde bullish divergence mevcut. Yani fiyatı düşerken R S I'yi yükselen dipler yapıyor arkadaşlar. Bu da e, grafikler özelinde pozitiftir daima altcoin'ler için veya herhangi bir yatırım aracının e, grafiği için diyebiliriz. İşte Cardano var. Bir süredir hareket etmeyen, hatta uzun süredir hareket etmeyen coinlerden biri. Ancak bu tabii ki onun kötü bir coin olduğunu e, söylemez arkadaşlar bizlere. Yine X R P var. X R P Army daima arkasında X R P'nin zaten, ki Garlinghouse'un açıklamasından sonra da e, biraz daha belirttiğimiz üzere ümitler yeşermiş olabilir diyoruz. E, işte Tao var. Yapay zekanın beyni diyelim. E, ve diğerleri de burada e, listede gördüğünüz üzere mevcut arkadaşlar. Aranızda bu coinlerden tutanlar var mı? Tutuyorsanız hangilerini tutuyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Merak ediyorum, Kriptoet'in takipçileri, izleyicileri bu coinler hakkında ne düşünüyor ve portföyünde bunların hangileri var? Yorumlarda belirtin lütfen. Şimdi Jamie Dimon, J P Morgan'ın C E O'su. J- Jamie Dimon iki bin on yedide kriptoya dokunan herhangi bir çalışanım olursa direkt kovarım demişti arkadaşlar. Bugün J P Morgan kurumsal müşterilerin teminat olarak Bitcoin ve Ethereum kullanmalarına izin vermeyi planladığını açıkladı ki bu planı çok yakın bir zamanda e, gerçekleştirecekler arkadaşlar. Bundan da eminim. Bankacılar ve politikacılar geçimlerini yalan söyleyerek sağlarlar. Unutmayın. Ve bu yüzden bu kişilerin ne söylediğini değil ne yaptığına daha fazla e, odaklanın arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Çünkü bu adamlar tamamıyla manipülasyondan ibaret. Ekranlara çıkıp farklı bir şey söylerlerken ekranların arkasında tam tersini yapıyor birçoğu arkadaşlar. Bunu tarih boyunca defalarca tecrübe ettik. Bu yüzden bu tarz oyunlara düşmeyin diyoruz. Amcalar gözünü şimdi kriptoya dikmiş durumda.
Son zamanlarda biliyorum tekrardan sıkılmış durumdasınız. Birçok yatırımcı sıkılmış durumda. Buna ben de dahilim bu arada. Beni biliyorum ekranlarda sürekli pozitif görüyorsunuz ancak benim de zorlandığım vakitler oluyor. Sizler sabah belki e, gece grafiklere moralinizi bozup sabah hazırlanıp ofisinize gidiyorsunuz veya işinize gidiyorsunuz, iş yerinize gidiyorsunuz, arkadaşlarınızla belki görüşüyorsunuz, işte konuşuyorsunuz, biraz deşarj oluyorsunuz, hafta sonu dışarı çıkıyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz belki, bilemiyorum. Ancak ben çoğu zaman dört duvar arasında ekranların başındayım arkadaşlar ve benim terk edip gidecek bir yerim de yok kriptodan başka. Bu yüzden benim için de bu tarz dönemlerin zor olabileceğini e, hatırlayın arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Kötü bir yorum yapmadan bu videolara. Biliyorum birçoğunuzun altın gibi kalbi var. Arada tek tük böyle sürekli her videoyu iğneleyen, her videoyu eleştiren tipler var. Onlara da kızmıyorum. Piyasadan belki yaralı durumdalar. Bizler de öyleyiz. Ancak bu birbirimizi kırmamız gerektiği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şu an bu ruh halinde olabilirsiniz. Ancak belki de resme uzaktan baktığımızda bu yalnızca küçük bir tökezlemedir diyoruz. Bulunduğumuz yerin bura olduğunu ümit ediyoruz arkadaşlar. Videoyu izleyen, destek veren herkese canı gönülden teşekkürler. İçeriği faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.